Merhaba arkadaşlar, ben Alfa. Bütün yarışmacı arkadaşlara başarılar diliyorum. Ee, şunu söylemek istiyorum ki bu yarışmayı kazanıp kazanmamam bana hiçbir şey kazandırmayacak. Rap yapmaya devam edeceğim. O bu şekilde de öleceğim. Ee, freestyle atmayacağım. Önceden yazdığım bir şarkıyı söyleyeceğim sizlere. Şarkımın ismi Meçhul. Umarım yarışmanın gerektirdiği gibi bir şarkı olmuştur. Benim de dostlarım vardı kardeşim diye gezdiğim. Hepsi şimdi yalan oldu, bir anılardı geçtiğim. Bir kız uğruna yaktığım birden hiç oldu gençliğim. Aşk denilen şey bu mu, uğruna her şeyi biçtiğim. Faydasızdı gelecek, hayat rüzgarlı esecek. Birden her şey senin üstü üstüne gelecek. Bundan sonra ne para ne de konum beni ezecek. Ne aşkı, aşkın sonu bir fahişenin isteğiyle bitecek. Artık demir almak günü gelmişse zamandan. Meçhule giden bir gemi kalkar bu limandan. Hiç yolcusu yokmuş gibi sessizce alır yol. Sallanmaz o kalkıştan mendil ne de bir kol. Artık demir almak günü gelmişse zamandan. Meçhule giden bir gemi kalkar bu limandan. Hiç yolcusu yokmuş gibi sessizce alır yol. Sallanmaz o kalkıştan mendil ne de bir kol. Dedi üstadım ve biz de bunlara ekledik. Kalbimi deldi geçti benim yaşadığım bu sahtelik. İnsan ruhu bu kadar mı ucuz, ne lan bu ibnelik? Dostunu satmak adamlık mı, kimine göre kahpelik? Dedim dedim ve satırlara daha fazlasını ekledim. Hiç beklemediğim o anda yine yanlış kişiyi seçtim. Yanlış eylemlerle ve yanlış maddelerle hayatı zehir ettim. Hayat bir kara borsacılık ve ben size rapi vaat ettim. Artık demir almak günü gelmişse zamandan. Meçhule giden bir gemi kalkar bu limandan. Hiç yolcusu yokmuş gibi sessizce alır yol. Sallanmaz o kalkıştan mendil ne de bir kol. Artık demir almak günü gelmişse zamandan. Meçhule giden bir gemi kalkar bu limandan. Hiç yolcusu yokmuş gibi sessizce alır yol. Sallanmaz o kalkıştan mendil ne de bir kol. Yok ettim eksenimi, mahvettim her şeyimi. Benim elimde ne vardı ki kabullenemedim gerçeği. Yüksek dozaj stres aldım, sözlerim mermi gibi. Sokağa verdim her şey, sokaktan bana geri geldi. Bir annemden fayda gördüm, gerisi hikayeydi. Bir sürü insan tanıdım, hepsi menfaatçi bir piçti. Yaşamak ise Tanrı'dan bana en garip hediyeydi. Ruhumun derinliklerinde bir acı ölümle dans gibi. Artık demir almak günü gelmişse zamandan. Meçhule giden bir gemi kalkar bu limandan. Hiç yolcusu yokmuş gibi sessizce alır yol. Sallanmaz o kalkıştan mendil ne de bir kol. Artık demir almak günü gelmişse zamandan. Meçhule giden bir gemi kalkar bu limandan. Hiç yolcusu yokmuş gibi sessizce alır yol. Sallanmaz o kalkıştan mendil ne de bir kol. Oturup güldüm sadece, şükretmedim kaderime. Yıldızları seyrediyorum elimdeki izmaritle. Son bir dilek diledim Tanrı'dan sadece. O dilekte yazılsın benim mezar taşımın üstüne. Diri diri gömsünler beni mezara kuytu bir yere. Ölümü kucaklıyorum bedenimdeki son gücümle. Oturup düşünüyorum yaşama hırsı niye diye. Parası pulu gücü hepsi sizin olsun ve ben istiyorum mutluluğu, bana onu verin yeterince.
Artık demir almak günü gelmişse zamandan, meçhule giden bir gemi kalkar bu limandan. Hiç yolcusu yokmuş gibi sessizce alır yol. Sallanmaz o kalkıştan ne mendil ne de bir kol. Artık demir almak günü gelmişse zamandan, meçhule giden bir gemi kalkar bir limandan. Hiç yolcusu yokmuş gibi sessizce alır yol. Sallanmaz o kalkıştan ne mendil ne de bir kol. Bu hip hop man.